Merhabalar, Ahmet Gümüş ben. Tavşanlı Enduro motosiklet sürücülerinin ileri gelenlerinden. Biliyorsunuz ki bu yaz günlerinde kamp ve motosiklet aktiviteleri çok oluyor. Dün de başlayan bir yakınımızda, komşu ilimizde Bilecik'te motosiklet ve kamp festivali var. Yani bugün ve yarın da devam ediyor. Bugün mesela yarışmalar, çekilişler, Kasaman, Argo ve Doğukan Manço'nun konserleri olacak. Yani motosiklet ve kamp severlere duyurulur. Bugünü kaçırmasınlar. Yarın da yine dönüş ve sürüş etkinliği olur. Ayrıca sürpriz olarak ayın 13'ü 15'i arasında Çavdarhisar'ı bekleyin. Daha hiçbir yerde yayınlanmadı. Bu size sürpriz olsun. Motocross yarışları sizi bekliyor. Biz de sizi bekliyoruz. <laughs>